Tarih at sırtında yazıldı. Rüzgar bozkırın sonsuz düzlüklerinde yankılanırken büyük bir milletin ayak sesleri duyuluyordu. Güneşin doğduğu topraklardan batıya doğru uzanan bir yolculuk başladı. Onlar demiri büküp kılıç yapan, gökyüzünü bayrak, rüzgarı yoldaş edinen savaşçılardı. Andronovo'nun ilk izleri, Karasuk'un demir ustaları, kurganlarda saklı kahramanlar. Onlar, tarihin ilk Türkleri, Bozkır'ın çocuklarıydı. Sonra Hunlar geldi. Mete Han'ın emriyle düzenli ordu kuruldu, Çin Seddi'ni aşan atlılar cihana korku saldı. Göktürkler, Orhun yazıtlarına kazınan ebedi sesleriyle devleti ve milleti anlattılar. Selçuklu hilalin gölgesinde üç kıtaya adalet dağıttı. Osmanlı bir çadırda başladı, cihanı kucaklayan bir imparatorluğa dönüştü. Fırtınalar esti, savaşlar yaşandı ve küllerin içinden yeni bir destan doğdu. Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Türk milleti esareti reddetti ve yeniden ayağa kalktı. Bozkır'dan cihana uzanan bu destanı anlatmak için buradayız. Tarih yalnızca geçmiş değildir. Tarih biziz.